Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Kerem Hoca. Geçen dersimizde sizlerle mevsimler ve iklim konusunun etkinlik kısmını tamamlamıştık. Mevsimlerin oluşumuyla alakalı bugün soru çözümüne başlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle e, soruları çözerken biraz uzun çözeceğim. Yani hem bir tekrar etmiş olacaksınız hem de anlamadığınız noktaları lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuz aşağıda verilenlerden hangisi dünyanın yıllık hareketinin bir sonucu değildir? Yıl boyunca aynı noktada bulunan bir cismin gölge boyunun değişmesi. Tabii ki arkadaşlar şimdi bir noktada bulunan cismin yıl boyunca, bakın dikkat edin, yıl boyunca gölgesinin değişmesi yıllık hareket. Ama gün içinde gölgesinin değişmesi ise günlük hareket olacak. Bakın bu püf noktayı da ekleyelim. Ne oldu? A şıkkımız doğru oldu. Biraz kalın yaptık. Onu inceltelim. Evet. Güneşin doğuş ve batış yerlerinin değişmesi kesinlikle doğru arkadaşlar. Yıllık hareketinde unutmayın. Özellikle kuzey yarımküre için söylüyorum. Türkiye örneği olduğu için. Özellikle kış aylarında ne yapıyordu arkadaşlar? Daha kısa mesafe alıyordu değil mi arkadaşlar? Daha, çünkü gündüzler daha kısaydı. O yüzden ne yapıyor? Güneşin doğuş ve batış saatleri ve yerleri değişiyordu. Gündüz sıcaklıklarının gece sıcaklıklarından fazla olması. Şimdi sevgili arkadaşlar, gündüz güneş olduğu için sıcak, gece ise karanlık olduğu için, yani güneş ve ısı ışık kaynağı olmadığı için ortalama sıcaklık değerleri daha soğuk. Bu yıllık değil, neydi? Günlük hareketinin bir sonucuydu. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. D'yi de okuyalım. Aynı zaman diliminde kuzey ve güney yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması. Zaten bu bir numaralı kuralımızdı. Farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin oluşması eksen eğikliği ve yıllık hareketinin bir sonucuydu güneşin arkadaşlar. Evet, devam edelim. İkinci soruya geldik. Dünyanın güneş etrafında yol aldığı düzleme. Unutmayın, biz bir gezegeniz değil mi arkadaşlar? Güneşin etrafında yol alıyoruz. Yani bir yıldızın etrafında yol alıyoruz. Ve bu dolandığımız düzleme biz yörünge düzlemi diyoruz arkadaşlar. Güneş etrafında dolanma süresinin ise ne olduğunu söylüyoruz? Bir yıl, yani üç yüz altmış beş gün altı saat olduğunu söylüyoruz. Cevabımız A şıkkı oldu. Evet, üçüncü soruya geldiğimizde aslında bize neyi soruyor? Direkt eksen eğikliğini soruyor. Eksen eğikliği neydi sevgili arkadaşlar? Dünyanın Dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasındaki farktı. Bakın hemen burada hızlıca ne yapalım? Bunu şöyle kısaca ben size hemen anlatayım. Şu ekvatordu değil mi? Hayali bir çizgiydi. Şu da dünyanın dönme ekseniydi sevgili arkadaşlar. Şimdi dönme ekseni ile yörünge düzlemi dediğimiz neresiydi? Şu kısımdı. Ve arada ne vardı arkadaşlar? Bir açı farkı vardı. Bu açımızın değeri neydi? yirmi üç derece yirmi yedi dakikaydı. O yüzden bakıyoruz arkadaşlar, yirmi üç derece yirmi yedi dakika D şıkkında verilmiş. Geldik dörde. Dördüncü sorumuzda kaç tane yanlış cümleden, yanlış cümle olduğundan bahsediyor. Hemen bakalım. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. E doğru, bir gün yani. Buna bir gün denir. Bu olay dünyanın günlük hareketidir. Kesinlikle doğru. Bu hareketten dolayı gölge boyu dünyada yıl boyunca değişir. Bakın sevgili arkadaşlar, yıl boyunca dediği için bu ne oldu? Tabii ki bir tane yanlış cümlemiz oldu ama özellikle yıl boyunca ve gün boyunca ifadelerine dikkat edin. Gölge boylarının gün içinde değişmesi günlük, yıl içinde değişmesi ise yıllık harekete örnekti. Evet, diğer sorumuza gelelim. Yukarıdaki şekilde bir, iki, üç ile gösterilen kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Aslında demin çizdiğim görselin bir benzeri. Neydi bir numara ile gösterdiğimiz eksen arkadaşlar? Bu dönme ekseniydi. Peki şimdi burada şu arkadaşımız yanılıyor. Biz yörünge düzlemine iki numara demiştik değil mi sevgili arkadaşlar? Peki üç numara ne olabilir? Arkadaşlar üç numara da yine yörünge düzlemidir sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Neymiş? iki ve üç numara yörünge düzlemi veya dolanma düzlemi. Peki bir numara nedir? Dönme ekseni. Hemen bakıyoruz. Zaten B ve şöyle hemen ne yaptık? Ee, B ve D'yi eledik. Şimdi gelelim üç numaraya. üç numara neydi? Yine yörünge düzlemiydi arkadaşlar. Yani cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi eksen eğikliğinin bir sonucudur? Mevsimlerin oluşması kesinlikle doğru. Güneş ışınlarının geliş açısının dikkat gün içinde değişmesi. Arkadaşlar gün içinde açının değişmesi yine günlük hareketin bir sonucudur. Unutmayın. Bir cismin bulunduğu bölgede yıl boyunca gölgesinin değişmesi. Bakın bu da önemli. Yine yıl boyunca, gün boyunca unutma. Oğlak ve yengeç dönencelerin oluşması. Arkadaşlar zaten dönencelerin oluşmasındaki bir numaralı etken eksen eğikliğidir. Eksen eğikliğinden dolayı dönenceler oluşmuştur. Cevabımız B oldu. Geldik üçüncü soruya.
P ve R şehirlerinin dünya üzerindeki konumları verilmiş. Hemen çok hızlı bir şekilde P'ye kuzey yarımküre, R'ye de güney yarımküre diyoruz. Peki hangi dönenceler üzerindeler? P dediğimiz yengeç dönencesi, R dediğimiz ise tabii ki Oğlak dönencesi üzerinde sevgili arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şehrimiz P bulunduğu kuzey yarımküre ve yengeç dönencesinde A şıkkını eledik. Hemen bakıyoruz, P zaten güney yarımkürede değil. Şunu da eledik. P güney yarımkürede yengeçte. Unutma, R güney yarımkürede Oğlak dönencesinin üzerinde. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya döner. Şimdi bunu çoğu arkadaşım şöyle söylüyor bana. Hocam sekizinci sınıfta bu konu yok. Arkadaşlar sekizinci sınıfta bu konunun olup olmaması önemli değil. Önemli olan ön bilgileriniz. beşinci sınıfta bizler dünyanın ve diğer gezegenlerin hareketlerini anlattık. Doğal olarak yani sizler dünyanın saat yönünün tersine, yani batıdan doğuya döndüğünü bilmek zorundasınız. O yüzden de bu doğrudur. Cisimlerin gün içinde gölge boyları sabit kalır diyor. E tabii ki yanlış. Gün içinde sabit kalmaz. Günlük hareketten dolayı değişecektir. Dünyanın dönme ekseni dolanma düzlemine diktir. Hayır arkadaşlar, dik değildir. Arada ne vardır? Bir açı değerimiz vardır. Ne oldu? iki ve üç oldu cevabımız. Evet, geldik beşinci sorumuza. Şimdi bu tür sorularda özellikle ben arkadaşlarıma rica ediyorum. Bu tür sorularda not alsınlar köşeye. Bakın öyle güzel not alın ki bir daha not almak zorunda kalmayın. Bazı arkadaşlarınızı görüyorum ya, bakkal defteri gibi neyin nerede olduğu bellidir. Arkadaşlar düzen önemli. Vakit açısından çok önemli. Zaman kaybetmeyin kesinlikle. Dünya üzerinde bulunan K L M şehirlerine ait bazı özellikler verilmiş. K. Aralık ayında kış mevsimi görülür. Şimdi Aralık ayında kış mevsimi görülen yarımküre, kuzey yarımküre dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki kuzey yarımküre. Unutmayın arkadaşlar, biz hep Türkiye'den yola çıkıyoruz. Türkiye kuzey yarımkürede bulunuyor ve ona göre ne yapabilirsiniz söyleyebilirsiniz. Mayıs ayındaki gündüz süresi toplamı Nisan ayındaki gündüz süresi toplamından fazladır. Şimdi öncelikle burada sizin bir analiz yapmanız lazım. Nasıl bir analiz? Arkadaşlar Mayıs ayında gündüz süreleri artıyorsa Nisan'da daha azmış bak. Çünkü Nisan'dan Mayıs'a doğru artıyor. Peki Nisan'dan Mayıs'a doğru gündüz süresi artıyorsa bu bölge nereye gidiyordur? Yani hangi mevsime girmek üzeredir? Yaz mevsimine. O yüzden de Mayıs ayındaki Süre daha uzunsa, yani gündüzler uzuyorsa Haziran'a kadar uzayacaktır yorumunu yapabilirim. O yüzden de nerede olduğunu bilebiliyorum. Kuzey yarımküre olduğunu söyleyebiliyorum. Peki yirmi üç Eylül'de gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Ha, şimdi geldik buraya. Şimdi yirmi üç Eylül'de dünyanın her yerinde gece gündüz süresi eşit. O yüzden de M şuradadır, M buradadır diye bir şey söyleyemiyorum. Dünyanın herhangi bir bölgesinde, yani kuzey yarımküre, güney yarımküre, ekvator olabilir. O yüzden de şuraya dikkat edin. Kesinlikle bulunabilir diyor. Neyi bulduk? K ve L'nin hangi yarımkürede olduğunu kesinlikle tespit ettik. Devam ediyorum. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasındaki bir konum yukarıda verilmiş. Şimdi bu konumu çalışan arkadaşlarım hemen şuraya tarihi şap diye yazacaklar. Bu tarih yirmi bir Haziran tarihi. Kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre kış. Buna göre P R S şehirleri ile ilgili verilen yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. S şehrindeki bir cismin gölge boyu aynı saatte R şehrinde aynı cismin gölge boyundan uzundur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, S şehri kış yaşıyor, R şehri yaz yaşıyor. E doğal olarak, doğal olarak gölge boyu S şehrinde daha uzun olacaktır. Neden? E çünkü daha eğik açılarla geliyor güneş. Devam ediyorum. P şehrinde gece süresi gündüz süresinden fazladır. P şehri nerede? Arkadaşlar güney yarımkürede ve bu yirmi bir Haziran'a ait olduğu için tabii ki gece süresi gündüz süresinden fazla. Devam ediyorum. R ve S şehirleri gündüz yaşarken P şehri gece yaşıyor. Şimdi burada çok basit bir yorum yapacaksınız. Şurası aydınlık alan, yani neyi yaşıyor sevgili arkadaşlar? Gündüzü yaşıyor. Bu ise tabii ki geceyi yaşıyor. Ne oldu? Hepsi doğru oldu. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. yirmi üç Eylül tarihi için aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Bakın arkadaşlar. Şimdi bu soruları tabii ki çözüyorsunuz ama bazı arkadaşlarınız mesela hızlı hızlı çözüyor. Hızlı çözmeyin arkadaşlar. Okuyun ya. Yavaş yavaş okuyun. Zamanımız var. Yazın bu işlerin hepsini ne yapacağız? Birinci ve ikinci üniteyi bitireceğiz. Güneş ışınları dönencelere dik gelir. Sevgili arkadaşlar yirmi üç Eylül'de güneş ışınlarının dik geldiği bölge neresiydi? Tabii ki neresiydi sevgili arkadaşlar? Ekvator bölgesiydi. Ekvatora yılda iki kere dik geliyordu. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihi. O yüzden de güneş ışınları dönencelere dik gelir değil. Yengeç ve oğlağa dik gelmiyor. Sadece ekvatorda on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanır. Tabii ki yanlış. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Güneş ışınları ekvatora dik gelir. Aha da bulduk. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Bu tarihten itibaren gündüzler kısalmaya başlar. Kim için, hangi bölge için belli değil. Ne oldu? Cevabımız D şıkkı oldu. Evet, şimdi diğer testimiz arkadaşlar. Diğer testimize geçiyoruz. Bu test iki.
Dünyadaki konumları verilen P ve R şehirlerinin dünyanın bir ve iki konumunda bulunduğu durumdaki özelliklerinden hangisi yanlıştır? Şimdi yazmaya üşenen arkadaşlar yazın. R bölgesi kuzey yarımküre, S bölgesi de güney yarımküre. Şimdi buna göre yorum yapacağım. Şimdi bir numaralı konumda diyor. Şimdi bir numaralı konum hangi tarihi içeriyor? Şimdi bu tarihi bilmeyen arkadaşlar lütfen bunları yazarak çalışın. Burası hangi tarihti sevgili arkadaşlar? yirmi bir Mart tarihiydi değil mi? Bir numara ile gösterdiğimiz bölge. yirmi bir Mart tarihinde bir numaralı konumda P şehrindeki gündüz süresi R şehrindeki gece süresinden fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın sakin. Şimdi bir yorum yapacağım. Şimdi şuradan buraya giderken, yani yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a doğru yol alırken ne yapacağız? Öncelikle şunu bilelim. Şimdi kuzey yarımküre ve güney yarımküreye yazdığımızda kuzey yarımkürede gündüz sürelerinin ne yaptığını söyleyeceksiniz? Uzadığını söyleyeceksiniz. Güney yarımkürede ise gündüz sürelerinin kısaldığını söyleyeceksiniz. Doğru mudur? Evet. Peki yirmi bir Mart tarihinde bir numaralı konumda P şehrindeki gündüz süresi R şehrindeki gece süresinden fazla olabilir mi? Şimdi bu kadar yorum yaptık ama ne diyeceğiz? yirmi bir Mart tarihinde gece ve gündüz süreleri her yerde eşit değil miydi? Evet. E doğal olarak bu ifadeyi yazmama bile gerek yoktu. Ama ben kısa bir detay olarak anlatmak istedim arkadaşlar. iki numaralı konumda, iki numaralı konuma bakıyorum. yirmi bir Haziran tarihi. yirmi bir Haziran tarihinde P, R şehrine güneş ışınları, R şehri nerede? Kuzey yarımkürede. He, Kuzey yarımkürede güneş ışınları dik veya dike yakın gelir diyor. Şimdi R şehri eğer dönence üzerinde ise dik gelir. Dönence üzerinde de ise dike yakın gelir. Bu ifade nedir? Doğrudur arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir numaralı konumda P şehri sonbahar mevsimini yaşar diyor. Şimdi bakıyorum Güney yarımküre yirmi bir Mart'ta biz ilkbahara giriyoruz. Kuzey yarımküre olarak onlarsa sonbahara giriyor. Tabii ki doğru. iki numaralı konum yirmi bir Haziran tarihine aittir. Bunu zaten yukarıda söylemiştik. Cevabımız ne oldu? Akbaba oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Dünyanın dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasında yirmi üç derece ve yirmi yedi dakikalık bir fark var. Tabii ki buna eksen eğikliği diyorum. Buna göre hangileri bu durumun sonuçlar arasındadır? Yani kısaca diyor ki bana eksen eğikliğinin sonuçları nelerdir? Aynı tarihte kuzey ve güney yarımkürelerde farklı mevsim, güneş ışınlarının gelme açısının yıl içinde değişmesi, bakın yine aynı. Gün içinde deseydi yok yapmayacaktım. Yıl içinde dediği için yapıyorum. Mevsimlerin oluşması anında hepsi var. Doğru mu arkadaşlar? Devam ediyorum.
Dönenceler ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Oğlak dönencesi ekvatorun güneyinde yer alır ve en uzun gündüzü yirmi bir Aralık tarihinde yaşar. E doğrudur. Değerlerine de bakalım. Yengeç dönencesi güney yarımkürede. ı-ı. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede. Evet, yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gece değil, en uzun gündüzü yaşar. Oğlak dönencesi ekvatorun kuzeyinde. ı-ı. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Şimdi arkadaşlar hemen görselli soruya geldik. K şehri şimdi ne diyor? K ve L şehirleriyle ilgili bilgiler verecek ve bize bunların nerede olduğunu soruyor. Hemen bakalım. Yarın on iki Şubat hava sıcaklığı mevsim normallerinin oldukça üstünde seyrediyor. Yani yaz da olabilir, kış da olabilir. Tam bilemiyoruz yani bunu. Ama devamında bir cümlemiz var. Gece süresi kısalmaya, gündüz süresi uzamaya devam ediyor. Ha. Demek ki bu adamlar ilkbahara yani yaza doğru gidiyorlar. O zaman neredeymiş? Tabii ki kuzey yarımküredeymiş. L şehrine bakıyorum. yirmi bir Mart tarihinde gece ve gündüz süre birbirine eşittir. E tamam, her yerde eşit. Bu tarihten itibaren gündüz süreleri uzamaya başlıyor. yirmi bir Mart tarihinden sonra gündüz süresi uzamaya başlıyorsa bu da nerededir arkadaşlar? Yine kuzey yarımkürededir. Yani K ve L kuzey yarımkürede gitti, gitti, gitti. Cevabımız da oldu? Canavar oldu. Evet, beşinci soruya geldik. Şekilde dünyanın güneşe göre konumu verilmiş. Şak yapıştır arkadaşım hemen ya. yirmi bir Haziran tarihi işte. Bu, bunu artık ezberle. Yani ezberle demeyeyim de artık öğren ya. Çünkü ezberlediğin bilgiyi iki, iki gün sonra unutuyorsun ama yirmi bir Haziran tarihini artık öğren. Güneş ışınları kuzey yarımküreye daha fazla geliyor bakın. Evet, buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Güneş ışınları S bölgesine P bölgesine göre daha eğik şekilde gelir diyor. Yani şimdi S bölgesine P bölgesine göre daha eğik mi geldi? Evet, çünkü S bölgesi güney yarımkürede kışı yaşıyor. Kuzey yarımküre yazı yaşıyor. Daha eğik gelmesi normal. Devam ediyorum. P, R, S noktalarındaki gölge boyları. Tabii ki bu anda ölçülen gölge boylarına baktığım zaman e, kış, orta ve daha kısa şeklinde söyleyebilirim. Tabii ki S'deki gölge boyu daha uzun olacaktır. Çünkü kış mevsimini yaşıyordur. Eğik açılarla geldiği için daha uzun olacaktır. Dünyanın bulunduğu konumda tarih yirmi bir Haziran'ı gösterir. Aha da bulduk. Cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Evet sevgili arkadaşlar, son sorumuza geldik. Şimdi yukarıdaki grafikte K ve L şehirlerine ait gece ve gündüz süreleri verilmiş. Bir sütun grafiğimiz var. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, e, gerçekten K'de gündüz süresi ve gece süresini iki farklı şeyde vermiş. Diğerlerinde de yine aynı şekilde birbirine zıt olarak vermiş. Bakalım ne çıkacak.
K şehri güney yarımkürede ise, kafamıza yazdık. K şehri güney yarımkürede ise grafik yirmi bir Aralık tarihine ait olabilir diyor. Şimdi yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye yani kuzey yarımküre nedir arkadaşlar? Kışı yaşıyor. Yani gündüzler kısa, geceler uzun. Ama diyor ki güney yarımkürede, o zaman gündüzlerin uzun olması lazım. Bakıyorum K şehrinde gündüz uzun, gece daha kısa. Doğru mudur? Doğrudur. Devam ediyorum. L şehri kuzey yarımkürede ise grafik yirmi bir Aralık. Hemen bakıyorum L şehrinde gündüz kısa, gece uzun. Kesinlikle yirmi bir Aralık tarihine ait olabilir kuzey yarımküre için. Grafik yirmi bir Haziran tarihine ait ise K şehrine gelen ışınların geliş açısı L şehrine gelen ışınların geliş açısından daha diktir. Doğru. Niye? yirmi bir Haziran'da K'de gündüz daha mı uzun? O zaman kuzey yarımkürede yani güneş ışını daha dik geliyor. Nereye göre? Güney yarımküreye göre. Bu doğru oldu. Devam ediyorum. Grafik yirmi bir Haziran tarihine ait ise devam ediyorum. L şehri ekvatorun kuzeyinde yengeç dönencesine, ha hop olmaz. Niye? E, gündüz süresi kısa. E, demek ki yengeç dönencesi yani yukarı doğru gidiyoruz. E, bu zaten şu anda yirmi bir Haziran'sa yazı yaşıyor. Gündüz süresinin daha uzun olması lazım ama kısa demiş. O yüzden de ne diyeceğiz arkadaşlar? D şıkkı diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle birinci ünitenin birinci bölümü olan mevsimlerin oluşmasını bitirdik. Sıradaki dersimiz iklim ve hava olayları. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.